Bu insanların amacı otomobil sahibi olabilmek. Amerika'nın Teksas eyaletinde düzenlenen arabayı öp yarışmasının kuralları basit. Katılımcılardan otomobili hiç durmadan öpmeleri isteniyor. Kim yorulup dudaklarını araçtan ayırırsa eleniyor. Sosyal medyada canlı yayınlanan yarışmayı on binlerce kişi izliyor. 50 saat sürmesi planlanan yarışmada son kalan otomobilin de sahibi olacak. Yarışmacılar yorgunluk ve sıkıntıyla başa çıkmak için farklı çareler bulmuş. Kimisi kulaklıklarıyla müzik dinliyor, kimisi ise aracın kaportasına uzanmış. Yarışmanın ilk birkaç saatinde 20 katılımcının 5'i pes etti. Katılımcıların her saat içinde 10 dakika mola vermesine izin veriliyor. Hatta bazı yarışmacılar daha küçük hediyeler karşılığında otomobil şanslarından vazgeçebiliyor. Uzmanlar yarışmacıların çektiği sıkıntıların özellikle sosyal medyada ilgi gördüğünü söylüyor. Araştırmacılar yarışmanın modern toplum ve kapitalizmin doğası konusunda çok önemli bazı mesajlar verdiği görüşünde.
3, 2, 1.